Bu programda küfürle kirlenmiş cümlelere cif temizliği yapılmaktadır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Getting Over It'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu oyunu bir daha çekmeyecektim ama Cif bize sponsor oldu. 50 sene düşünsem bir temizlik markasının bana sponsor olacağı aklıma gelmezdi. Dedi ki biz Cif olarak zaten her yeri temizliyoruz. Senin videolarındaki şu küfürleri de bir temizleyelim dediler. Bu video boyunca ağzımdan kaçırdım her küfüre sansür uygulayacaklar. Mesela böyle koyayım. Bak gördün mü? Evet, bir adım ileri, bir tane daha. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı lan, geçemedim ama. Geçiyordum ya. Lan nereye gidiyorsun? Orospu çocuğu. Ya bir tane daha çekirsen kendi çeksen. Geçeceğim ben o şeyi ya. Oraya gelince bana bir şeyler oluyor. Bütün travmalarım canlanıyor. Sus lan! Oreri senin o ananın avradını. Senin babanın kodum. Oreri he. O ananı. O ananı böyle cibili cibili. Oğlum reri Reri he. Bak nasıl güzel tırmanıyorum. Sana inat kahpenin evladı. Tırmanıyorum. Horeri. Tutun abi, ne yapıyorsun? Çocuk bir yukarı gidiyorum bir aşağı. Niye? Niye? Güzel gidiyoruz demektir. Şimdi bu MOBS kaydından kendimizi bir fırlatıyoruz yukarıya. Oturuyoruz buraya. Tabi güveniniz kalmadı hiçbir şekilde bana, haklısınız. Bir şey de diyemiyorum. Heh. Kendimi çektim. Dur! Ya!
The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis.
Uf. Cif. Çocuğu. Cif. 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 Babanı <laughs> Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Oluyor mu? Aa! Aa! Oluyor doğru. Ne yaptın lan? Lan nasıl düşersin oradan? Sadece bir tane daha vursaydın yukarıdaydın. Sen de o kayalara gidiyorsun. Bitmeyen dağ yapmışlar. Gidiyorsun gitmiyorsun bitmiyor. Sen diyorsun abi bir tanesini açtım, ikinciyi açtım, üçe geldim, dörde vurdum. Beşinci kaya çıkıyor küçük bir tane, onu açmaya çalışıyorsun. Sonsuzluk koymuşlar, sonsuzluk. Cif'in gücü adına. Cif sana sponsor oldu ya, bari onlar için yap, adamlar için yap. Hadi Cif sizin için yapıyorum size. <laughs> Kusura bakmayın Cif benden bu kadar. Cif tekrardan sizin için geçeceğim. Bak öbürü olmadı ama bu sefer sizin için geçeceğim. Saygıdeğer Cif. Şimdi bu videoya sponsor olduğun için bu teşekkürü sana yapıyorum ve yıllardır geçemedim yeri geçiyorum. Ben Cif'in yerinde olsam sponsorluğu kesinlikle iptal ederdim bu videodan sonra. Kesinlikle. Euzubillah! Tut! Yahu tutsana kardeşim. Oyunun başına gel. Şeref'in oyunun başına gel. Quit, çık oyundan. Çık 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 çık. Başa düştü çünkü. En başa gel bari diyelim şerefimizle bir daha başlamışız. Hele bir kere suda düş, suya boğul hele önce. Bir kere boğul, ben bir rahatlayayım. Boğularak öl. En kötü ölüm şekli. Öl öl. Oh oh, içim soğumuyor ki. Öyle bir nefretle bağlıyım ki bir daha.